Kandiller dini günler midir?
Kandil adı adıyla birçok kandiller kutlanır. Bunlar Kur'an'a dayalı değil, hatta Hazreti Peygamber'in sözlerine de dayalı, dayalı değil. Hazreti Peygamber herhangi bir geceyi Kadir, kandil gecesi diye kutlamış değil. Yani bunlar sünnet değil. Hepsi uydurmadır. Kandiller ta Hazreti Peygamber'den üç yüz dört yüz sene sonra kutlana gelmiştir. Yani bu, bu, bu adetler ortaya çıkmıştır. Kimlerin zahitler, önce zahitler bu şey, bu tür gecelere itibar etmişler, daha doğrusu önem vermişler. Onların yaptığını diğerleri de, onlara devam eden, onların etkisinde olan insanlar da yapmaya başlamışlar. Böyle böyle cemaate mal olmuş. <laughs> Evet. Ama bu işte Berat Kandili, o, o konuda hadis var. Ama yani o, o gecede Şaban'ın ortası, o gecede e, bilmem Kelp kabilesinin koyunlarının tüyü kadar insanları affeder. Bu hadis, bir kere bu hadis sağlam değil. Sağlam olsa bile Berat Kandili demek değildir. Yani orada bir kandil diye bir şey yok. Ayrıca genel Kur'an'ın emrine uygun bir şey değil. Çünkü Peygamberimiz gecenin yarısında, üçte birinde, üçte ikisinde kalkıp namaz kılıyordu. Her gece ama. <laughs> Yalnız kandil gecesi değil. Her gece böyle kandil gecesi yok. Ama Kadir Gecesi Ramazan'ın yirmi yedinci ge- şeyi, gecesine rastlar. Cumhur tarafından öyle kabul edilmiş. O Kur'an'da emredilen bir gecedir. Kur'an'ın inmeye başladığı gecedir Kadir Gecesi. Kur'an onun hakkında şöyle diyor. İnna enzelnahu fi leyletil kadri. Biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve ma edrake ma leyletul kadir. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Yani o ne büyük bir gece olduğunu nereden bileceksin? Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim. Melekler ve ruh o gece Rablerinin izniyle iner de inerler. Yeryüzüne iniyorlar. Min kulli emrin selam. Her bakımdan huzur getirirler, selam getirirler, barış getirirler. İnsanlığa huzur getiriyorlar dünyaya. Ya hatta matla'il fecr. Bu huzur, bu selam, bu barış ta gün başı doğuncaya kadar, şafak atıncaya kadar sürer. Evet, Kadir Gecesi böyle bir gecedir. Ama Kadir Gecesi'ne mahsus bir ibadet var mı? Hayır, yok. Yani insan istediği gibi Kur'an okur, dini kitaplar okur, ondan sonra namaz kılar, böyle geçirir geceyi. Evet.